Selamünaleyküm arkadaşlar. iki Haziran iki bin yirmi iki Perşembe günündeyiz. Bugün köyümüzde hava bunaltıcı, ne açık ne kapalı, sıcak ve çok fazla nem var. Rüzgar esiyor ama sıcak esiyor. Bu yol geçen sene e, karşıda park var. Birazdan oraya geçeceğim. Esentepe diye park var. E, köylünün e, hep birlikte hareket etmesiyle yapılan bir yer. Burayı yürüyüş yolu olarak yapmıştık. E, fakat sonradan birkaç sıkıntı çıktı. E, şu an karışık bir durum var. Şimdi oraya doğru ilerleyeceğiz. <clears throat> Evet, dağlar arkadaşlar, çok fazla ot var. Görüldüğü gibi ya belki kamerada net o yeşilliği göremiyor olabilirsiniz ama adım attığımız hemen hemen her yer ot, istisnai şura gibi yerler var. Şu an çektiğim yer gibi. Ama onun haricinde muhteşem bir manzara var. Tabii köyümüz zaten her zaman güzeldi. Halen daha o güzelliği koruyoruz. Allah'ın izniyle bundan sonra da gelecek nesillere koruyarak devam ettirebiliriz.
Esentepe'ye geldik arkadaşlar. Videoda kesme yok. Yalnızca e, durdurup devam ettiriyorum. Burası büyük bir alan oldu arkadaşlar. Geçen sene deprem evlerinin harfiyatı buradaki, burası dereydi. Bu kısma döküldü.
Deprem evlerinin de arkadaşlar e, temeli döküldü. E, fakat şu an beklemede. İlerleyen zamanda yapılacak hayırlısıyla. Köye misafir gelmiş galiba. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.